Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Sweet Bonanza'dayız. Güzel bir oyun, güzel bir karla kasamızı katlayıp buradan ayrılmak istiyoruz. Arkadaşlar elli üç bin beş yüz T L bir bakiyem var. beş bin satın almayla başlıyorum. Bana bol şanslar, size iyi seyirler. Haydi çevir gelsin kral. Haydi be Sweet Bonanza'm. İki gözümün çiçeği. Güzel, bol kombolu, bol çarpanlı bir oyun olsun. Buradan ayrılalım. Haydi devam. Karpuzlar gitti. Üzümler gitti. Haydi. Muzları da yolla. Çarpan zamanı şimdi kral. Çarpan atman lazım paşam. Çarpan atmadın hiçbir işe yaramaz. Yeşiller gitti. Yapma be paşam. Yapma be kralım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi be gizli sevdam. Haydi be kral, haydi. Bekliyorum artık. Senden bir sürpriz bekliyorum. Haydi be Sweet Bonanza'm, boş geçme ya. Tutuşur, tutuşur dizelerim ha, hadi. Çok güzel. Abi susuyorum. Niye susuyorum? Çünkü arkası gelsin diye ama kesti hemen. beş binle devam edek kral. Muzlar gitti. Üzümle şeftalileri yolladık. Çarpan zamanı şimdi. At çarpan be kral. Boş geçmeyelim. Boş geçme kral. Abi boş geçme dedikçe var ya boş geçiyor ya. Bak ya şöyle. Muzlar gitti. Kalbini yiyeyim senin be. At artık be. Kalbini yiyeyim senin artık, yolla şu kalplerden be. Abi ne yapalım, devam. Gittiği yere kadar.
Haydi muzları da yolla, üzümleri de yolladın. Haydi kral, çarpan zamanı. Çarpanı nerede oğlum? Lan gönder çarpan gönder lan. Lan çarpan göndermen mi ya? Lan çok güzel patladı var ya, bir çarpan verse süper olacaktı. Haydi dönsün oyun buradan kral. Gönder çarpan. At lan sağlam çarpan. Lan şu beş çarpanı unut lan artık. Üzümler. Çok güzel üzümler gitti. Abi gelsin devam be. Hadi bir combo daha yapamam mı be? Karpuzlar. Üzümler. Çarpan baba. Çarpan baba çarpan be. Abi devam edelim. Ne yapalım? Şeftaliler gitti. Üzümler de, muzlar da yolla kral. Şimdi at sağlam bir çarpan arkasından. At lan sağlam bir çarpan göndermen mi artık? Bırak şu ikileri ya. Lan şu ikileri geç artık ya. Abi boş geçiyor ya. Hep boş geçiyor. Bak görüyor musun? Hiçbir şey yok. Sonumuz güzel olsun ya. Boş geçmeyelim hadi. Nenesini yiyeyim. Vallahi nenesini yiyeyim ya. Allah senin belanı vermesin Sweet Bonanza. Bizi zararın dibine dibine götürüyorsun. Haydi muzlar gitti. Muzlar gitse ne fayda? Vermiyor abi. Uykum getirdi ya. Vallahi uykumu getirdi ya. Üzümler. Şeftalileri de yolla kral. Çok güzel. Çarpanın nerede oğlum? Çarpanın nerede? Nenesinin evinde. <clears throat> Çok güzel. At çarpan paşam. Lan şimdi at arkasından bir sağlam daha çarpan be. Bir yirmi beş daha gelse süper olacaktı. Haydi oyun dönsün buradan.
Haydi güzel bir oyun olsun be paşam. Muzlar. İnanıyorum oyun buradan dönecek arkadaşlar. Göreceksiniz. Boş geçmeyelim. Karpuzlar gitti. Süper. Lan şu üzümle muzu da yolla var ya, süper olacak. üç çarpan kaçtı, gördün mü? üç çarpan gitti abi. Nenesini yediğim patlamadı. Abi bu elde aldığımız paraya bak ya. Arttıracağım da vermiyor ki bir şey, alak atak. Muzlar gitti. Üzümleri de yolla. Haydi karpuzları da yolladın. Çarpan zamanı. Çarpan zamanı. Nenesini yediğim. Nenesini yediğim. Çarpan at çarpan. Nenesini yediğim. Sinirleniyorum artık ha. Vallahi sinirleniyorum ya. Abi hiçbir şey vermiyor bugün ya. Bak işte. Muzlar, şeftaliler, çarpan. Çarpan, çarpan, çarpan at lan. Lan at çarpan artık lan. Lan oyun dönsün buradan artık, at çarpan at lan. beş spin de aldık. Abi sağlam bir çarpan almam lazım buradan. Muzlar gitti. Boş geçmeyelim. Muzlar, üzümler yolladı kral. Haydi çarpan zamanı. At lan sağlam bir çarpan. Abi bir combo, bir çarpan sağlam işi bitirir. Haydi. Üzümler, muzlar, çarpanlar nerede kral? Abi verdi çarpan, az çarpan. Hiçbir işe yaramıyor. Karpuzlar gitti. Boş geçmiyoruz. Abi ne yapalım biliyor musun? Arttır kral, arttır. on bine girelim, ne yapalım? Oyun ya dönecek ya batacağız.
Boş geçmeyelim. Allah'ını ölürüm ben senin. Hadi bol combo olsun be. Tamam, bol combo olmazsa bir şey vermiyor abi, vermiyor. Eli çarpan hiçbir şey yaramaz öyle oldu mu? Muzlar gitti. Üzümler gitti. Şeftaliler de yolla. Şimdi at çarpan baba. At lan sağlam çarpan. Bu işte be. Allah'ını ölürüm lan senin. Bu kadar işte abi ya. Lan bu lan işte lan. Allah'ını ölürüm senin. Bu kadar işte. Oyun buradan döneceğini ben biliyordum abi. Haydi süpersin lan. At lan çarpan. Sağlam bir çarpan daha at, gidelim buradan. Süpersin. Haydi üzümler de gitti. Muzlar da yolla kral. Çarpan at. At lan sağlam bir çarpan. Oh be. Lan stres gitti üstümden ya. Allah'ını ölürüm lan senin. Patla patla git şimdi. Haydi devam. Çarpan at şimdi. At lan çarpan. Sağlam bir çarpan daha gönder buradan. İyi karla ayrılalım. Allah'ını ölürüm senin. Haydi güzel oyun. Boş geçmiyoruz. Allah'ını ölürüm. yirmi beş çarpan daha geldi be. Süpersin, devam. Abi alacağımızı aldık buradan var ya, süper oldu, süper. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Gerçekten alacağımızı güzel bir karla buradan ayrıldık. Diğer oyunda görüşmek üzere. Kanalıma girip like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.